Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün dilek indirimi var. Rate up var. Şöyle gösterecek olursak Quinlan var. Bizim bu hesapta Hezonya'mız var. Bildiğiniz üzere Nasel'imiz var. Onlar varken Quinlan gelmesi müthiş olur. Asindo'muz var. Burada Turf'ümüz var. Yeni gelen çar Mamuk var. Hani buradaki rate up'lar bence oldukça iyi. Burada da Biseden var. Biseden Margarita X1 gelirse yapabiliriz. İşte Holder var. Artık Holder'lık bir işimiz yok bizim tabi de. Rate up'ları iyi. Benim hesapta da yem lazım. Char lazım. Buradan da hani Quinlan gibi bir char gelmişken de onu da kaçırmak istemiyorum. 120 mor, 14 sarı. Bir onlu sarı açarız. Duruma göre kalan dörtlüyü de belki açarız yani. Şöyle başlayalım. Görevlerimiz de olsun bir yandan. Bakalım neler çıkacak. Liz geldi. Güzel. Liz'i X5'e götürecek herhalde oyun bana. X3'tü zaten. Böyle ikişer epic falan atarsa seviniriz. Tek epic atıyor sürekli. Bitimize de 24 kalmış. Ya 14 kaldı. Sonunda herhalde verecek. Geliyor ilk legendary'miz. Bakalım ne geliyor. Yani çöp bir karakter geldi. Belki food bile yaparız. Biraz kasıp işte şey ilerlettikten sonra bakarız duruma göre ama kötü geldi. Rate up'tan bir şey gelseydi keşke. Açalım taşlarımızı. Dario muydu bu? Neydi? Winex'miş. Dario Legendary olan değil mi? Evet. Böyle ikişer üçer epic atsın bari de onu da yapmıyor oyun ya. Kaç taşımız kaldı? Son 20 taş. Açalım 20'sini de. Evet. Alınacak galeriden bir şeyler varsa onları da alalım. Elmas varmış. Sarı taş falan alabiliyor muyuz? Alamadık. Buradan bir şeyimiz var mı? Yok. Buradan da gözü alır almaz gidip Hezonya'ya basacağız. Şuradan 50 tane kalmış. Kuleleri zaten yaparız bu şekilde. Onlu sarıyı da açıyorum. Açtım gitti. Bir başarım gelmedi. 2-3 tane açamadık yani muhtemelen. Ama evet, ilkinden geldi. Güzel. Ah, Tifya bu çar güzel ya. Kırmızı kule zaten fena değil gibi. Bu çar tabi.
Güzel. Sevindim bu çarın geldiğine. Farklı bir karakter. Levo'da kasmıştı bunu. Belki ondan bir bakıp sevdi mi sevmedi mi biz de belki güçlüyse deneriz. Bir tane daha atar mı belki? Bir tane daha atmadı. Olsun, bir sedenimiz geldi. Böyle pitiye kaç kaldı? 7 kaldı. Buradan bir şeyler alabildik mi? Alamadık. Ama şu 4 taneyi de deneyelim. Belki gelir yani pitiden önce, belli mi olur? Hiçbir fikrim yok bu karakter hakkında. Bir tane daha Legendary verebilirsin ya sanki. 14 taştan bir tane almayalım ya. 14 taştan bir tane olmasın ya. Sadece. Zaten pit ile geliyor yani bu. Bir tane daha ver ya. Allah Allah. 14 taştan bir tane aldık. Zaten hani 15'te bir tane kesin veriyor. Neyse. Rate up'larla hiçbir işimiz olmadı. Herhalde bir tane bir seden açtık. Lester falan açtık. Epic. Çok alakasız oldu rate up'la. Queen'den gelseydi iyiydi ama olsun. Belki bir iki sarı daha kasıp işte rate up bitene kadar şuradaki pitiyi de alırız. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup beğenirseniz mutlu olurum. Görüşmek üzere.